Sevgili basın mensupları, değerli arkadaşlar, yeni açılan bir davanın ilk duruşması bugün gerçekleşti. Bugünkü ilk duruşma da bundan öncekilerden farklı değildi. Her ne kadar sanık sandalyesinde ben bugün bulunsam da iddia edilen şeyler bizim Avrupa Alevi Örgütlenmesi olarak, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu olarak son 10 yıl içerisinde Avrupa'da gerçekleştirdiğimiz etkinlikleri, etkinlikler öncesi sosyal paylaşımları, afişleri ve konuşmaları kapsıyor. Ve içerik olarak da her zaman söylediğimiz gibi Avrupa'da oluşmuş bir Alevi kurumu, Avrupa'da Alevilerin çatı kurumu konfederasyonumuzun Türkiye'deki toplumsal sorunlara duyarsız kalması zaten varlığı gereği mümkün olmayan bir şeydi. Ve iddia edilen fiille de ilgili bizlerin özellikle de Gezi katliamı sonrası sizler nerede burada her gün bir eylem gerçekleştirdiyseniz Avrupa'da da aynı içerikte eylemler gerçekleşti. Ve o süreçte katledilen gençlerimize sahip çıkmak amacıyla Avrupa'nın birçok şehrinde mitingler, etkinlikler, yürüyüşler düzenlendi. Ve şu an yeni açılan davanın dosyasında eklerde ileri sürülen fiillerden o süreç içerisindeki bizim konfederasyon olarak açıklamalarımızı kapsıyor. Bu çerçevede de her duruşma sonrası söylediğimiz gibi burada yargılanan bizim kurumsal kimliğimiz yargılanıyor. Alevi toplumunun Avrupa'daki diri örgütlenmesi yargılanmaya çalışılıyor. Niye örgütlendiniz? Niye Türkiye demokrasi güçlerine sahip çıktınız? Niye katliamlara tavır aldınız iddiası söz konusu. Bu anlamda da yani bir kez daha burada benim söyleyeceğim, her duruşma sonrası söylüyoruz. Yani bugün iktidarı elinde bulunduran güçler yargıyı, polisi üzerimize salabilirler ve amaçlarına uygun bir şekilde de bize istedikleri de cezayı da verebilirler. Bu bizim ta başlangıçta bu yola başvururken, bu yola çıkarken sonuçlarını bildiğimiz şeylerdi. Yani siz Türkiye demokrasi güçleriyle, Türkiye'deki Alevi toplumunun can alıcı sorunlarıyla ilişkili bir örgütlenmenin başında bulunduğunuzda bunun ödenmesi gereken bir bedeli vardı. Bizim yani hayret ettiğimiz, bizim beklemediğimiz bir durum söz konusu değil. O kapsamda da biz Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu olarak örgütlenme sürecimiz içerisinde ne yaptıysak bunların arkasındayız. Bunların arkasında olmaya devam edeceğiz. Bizi bir anlamda kriminalize etmeye çalışıyorlar. Davanın içeriğiyle ilgili daha önce siz de biliyorsunuz. Ben son 6 yıl içerisinde Maraş katliamının yıl dönümünde Maraş'ta yaptığım bir konuşmadan dolayı ceza aldım. Ben Suriye'deki savaş sonrası Hatay'da yapılan bir mitingde yaptığım konuşmadan dolayı ceza aldım. Ve diğer eylemlerde de açık olarak Konuşmalarımızın, açıklamalarımızın arkasında durduk ve bugün şu an çok sinsi bir şekilde fiili bir zincirleme eylemler iddiası öne çıkarılarak en üst düzeyde bizi cezalandırmaya çalışıyorlar. Bu anlamda da bundan önceki davalarda aldığım cezayla bağlantılı iddianameleri birleştirme kararı aldılar ve davanın ikinci duruşması 10 Haziran'da yine burada gerçekleşecek. Ne yaparlarsa yapsınlar. Her zaman söylediğimiz gibi bu şekilde bizi yıldıramazlar. Yani kişi olarak bize verecekleri ceza umurumuzda değil. Ama bugün burada da temsiliyette görüldüğü gibi bugün iktidarı elinde bulunduran Yezid zihniyetin hiçbir koşullarda tarih boyunca önlerinde Alevi toplumunun diz çöktüğünü görmedi. Bugün de görmeyecek. Ne ceza verirlerse versinler. Yani biz söylediklerimizin o anlamda her koşulda olduğu gibi arkasındayız. Ve bugünün yarın da var. Yani bugün tarihteki Alevi toplumuna zulüm yapanlar tüm insanlık tarafından naletlendiği gibi bugün de bize bu cezayı veren zihniyetin arkasında duranlar naletlenecekler. O nedenle en küçük bir endişemiz yok. Yani katile katil denmez de ne denir? Ve zalime zalim denir. Ve Alevi toplumu da bunu inancının tam da merkezine koymuş. Ki en kutsal ibadetinde zalime, Yezid'e, faşiste nalet okumadan cemini birlememiş. Biz de inanç özgürlüğümüzün gereğini yerine getiriyoruz. Ek bir şey yapmıyoruz bugün. O nedenle de sevgili arkadaşlar bugün şu anda ben buradayım. İşte Zeynel Odabaşı arkadaşımız Gazi Osman Paşa'da yargılanıyor. Cemevimiz yıkılmaya çalışılıyor. Yani iktidarı elinde bulunduran bu Yezid zihniyetin tarihsel kinini bize kusmaya çalışıyor. Yani sıradan bir olay değil. Resmen tarihsel kinini bize kusuyor şu an. Yani bir cemevi yıkmak ne demek? Evine yönelik yıkım kararı ne demek? Ve o sürece öncülük yapan insanların cezalandırılması ne demek? Bizim yaptığımız gibi. Yani o açıdan da sıradan bir olay değil. Yani tarihsel kinleriyle, intikamlarla bize yaklaşıyorlar. Tarih boyunca da bizim önderlerimiz onların karşısında dik durmuş, teslim olmamış. Biz de aynı yolu sürdürmeye devam edeceğiz. Katılımınızdan dolayı ben hepinize tekrar yürekten candan teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Artık hepimizin malumu son 5-6 yılda ülkenin nasıl yargıyı bir sopa gibi kullandığını artık hepimiz biliyoruz. İyice öğrendik. Bu davada hem ifade özgürlüğü önünde bir engel hem de inanç özgürlüğüyle ilgili bir dava. Davanın konusu Yezid kelimesinin kullanılması. Yezid kelimesi Turgut Bey'in de dediği gibi Alevi inancında çok yeri olan bir kelime, günlük yaşamında olan bir kelime. Şimdi bu inanca ait, inancı taşıyan insanların bu kelimeyi kullanmasının suç haline getirilmesi kabul edilecek bir şey değil, mesele değil. Yani bu kelimeyi bir sünni vatandaş kullansa belki bir suç, işlenmiş bir suç olarak yargı makamlarının önüne çıkmayacak. Alevi kurum temsilcilerinden Alevi Turgut Öker bu kelimeyi kullandığı için şu anda suçlu olarak sırf bu kelimeyi kullandığı için yargılanmakta. Amaç Aleviliği yargılamak, Alevileri yargılamak, muhalefeti duruşma salonlarına tıkamak, adliye koridorlarına tıkamak, mahkeme önlerine tıkamak. Kendileri ülkeyi bu şekilde yönetmeye çalışıyorlar. Ama maalesef bunda başarılı olunamıyor, şöyle olunamıyor. Tam tersi insanları öyle suçlu olarak konuma düşürüp yalnızlaştıracağını düşünürken gördüğünüz gibi arkamızda CHP milletvekilleri, HDP milletvekilleri, ne bileyim Alman parlamenterler bir dayanışmayla davayı takip ediyorlar ve bu dava aslında onların amacına hizmet etmemiş ve ellerinde patlamış oluyor. Bugün yalnız bu dava yok. Gazi Mahallesi'ndeki cemeviyle de ilgili Zeynep Odabaşı'nın yargılandığı dava var. 2 gün sonra Malatya'da Pir Sultan Abdal Derneği yöneticilerin davası var. Daha sonra yine başka davalar var. Bunların ortak noktası Alevi olmaları ve etkin bir şekilde muhalefet yapmaya çalışmaları. Onları bu şekilde sanık konumuna düşürüyor. Ama maalesef öyle olmuyor. İçeride mahkeme salonlarında yine söylenen sözler, eleştireli anlamda ülkede yaşanan yolsuzluklar, ülkede yaşanan kaos, ülkede yaşanan ifade özgürlüğündeki engeller, insan hakları ihlalleri duruşma salonlarına tekrar onları hatırlatıyor. Durum bundan ibaret. İkinci duruşma 10 Haziran'da. Sağ olun.
Şimdi arkadaşlar iki durum söz konusu. Birincisi Alevilere karşı düşmanlaştırma siyaseti en tepeden yapılıyor. Cumhurbaşkanı bu ülkenin ana muhalefet partisinin liderini Alevi olmakla itham ediyor ve bunu bir suçmuş gibi sunuyor. Bunu defalarca yapıyor. Evlere çarpı konuluyor, işaretler konuluyor. Cemevlerine yönelik saldırılar devam ediyor. Ve tıpkı Kürt halkının olduğu gibi, tıpkı kadınlara olduğu gibi bu ülkede ezilen bütün kimliklere, bütün insanlar olduğu gibi Alevi halkı da bu iktidarın temel hedeflerinden biri haline gelmiş durumda. Bu dava bu itibarla bakıldığında Turgut Öker'e açılmış bir dava değil. Bir bütün olarak Alevi halkının tamamına ve aslında onların şahsında bütün ezilen halklara, ezilenlere karşı bir davadır. Bu nedenle bu dava hepimize açılmış, bize açılmış bir davadır. Bu davanın karşısında omuz omuza yan yana durmaya devam edeceğiz. Bu saldırılarla geri püskürmeyeceğiz. Tam tersine bu saldırıları yapanları, bu ithamlarda bulunanları tarihin çöp sepetine atmak için bu mücadeleyi yükselteceğiz. İkinci bir durum var, bunu da iyi görmek gerekir.
Bu davayı açanlar, yani insanları açıkça hedef haline getirenler, siyasetçileri televizyonlarda, basın organlarında teşhir edip hedef haline getirmeye çalışanlar, siyasi linç kampanyası yürütenler, akademisyenleri hedef haline getirenler, kendilerine yönelik en ufak bir lafı hakaret davasına dönüştürebiliyorlar. İçişleri Bakanı her kürsüye çıktığında önüne gelen herkesi isim vererek hedef haline getirirken, isim vererek açıkça hakaret ederken kendisine kel denmesini bir sorgu ve hakaret davasına dönüştürüyor. Cumhurbaşkanı aynı numaraları sürekli yapıyor. Her kürsüye çıktığında hiçbir sakınca görmeden herkese hakaret ediyor. Sadece bakanlar, Cumhurbaşkanı ya da onun yardımcıları değil. Gazeteciler aynısını yapıyor. HDP'ye oy veren 6 milyon insan düşman ve hedef haline getirilmeye çalışılıyor. Ve onlara hiçbir şey yapılmıyor ama yargı bunlara yönelik en ufak lafı bir suç unsuru alıp cezalandırmaya çalışılıyor. Bu davaların hepsi bir sindirme operasyonunun devamıdır. Bu davaların hepsine karşı olduğumuz yerde durmaya, kararlı bir şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz biliyoruz ki bu hakaretlerin, bedduaların ve bu davaların arkasında kaybetme korkusu var. Onlar kaybedecek, biz kazanacağız.
Yine bir siyasi davanın bir kısmını tamamladık. Elbette yargılananın Turgut Öker olmadığını çok iyi biliyoruz. Temsil ettiği anlayış, temsil ettiği inanç, temsil ettiği ideolojinin olduğunu çok iyi biliyoruz. İktidar, elbette saray bu ülkede kendisine itiraz eden her şeyi, herkesi sindirmek, ya biat et ya terk et anlayışıyla hareket etmektedir. Elbette koca koca binalarda hukukun, adaletin, vicdanın değil, zalimin zulmünün egemen olduğu bir tarihsel süreçten geçiyoruz. Öyle de olmasaydı zaten halkların direnişi, ezilenlerin direnişi bugünlere gelmezdi. Faşizm her zaman kendi istediğini yapmak için önce karşısındakilerini, sonra kendisini tüketir. Bugün saray iktidarının faşizmi halkları, ezilenleri terbiye edememiştir. Ama kendileri o korkunun, o ezilmişliğin altında yok olma çabası içerisindedirler. Buradan acaba çıkabilir miyiz? Yoksulluğu, açlığın, pazar artıklarından toplumun beslendiği, çöp bidonlarından insanların gıda ihtiyaçlarını karşıladığı bir dönemde, Covid-19'un bütün dünyayı sardığı bir noktada bu ülkede direnenler Koca koca binalarda adı saray, içinde hukukun olmadığı yerde faşist bir iktidar tarafından zulme uğruyor. Elbette bunların hiçbirine taviz vermeyeceğiz. Bunların hiçbirine boyun bükmeyeceğiz, diz çökmeyeceğiz. Yaşasın demokrasi diyeceğiz, yaşasın mücadele diyeceğiz, yaşasın dayanışma diyeceğiz, yaşasın barış, yaşasın kardeşlik diyeceğiz. Hiçbir zaman saraya boyun eğmeyeceğiz. Bu mücadele Turgut Öker'in mücadelesidir elbette. Ama hem Alevilerin, hem halkların, hem ezilenlerin, hem bu ülkede saraya karşı direnenlerin mücadelesidir. Saygılar sunuyorum.
Değerli yoldaşlarım, bugün burada geldiniz, dayanışma gösterdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu artık alıştık. Yani bu cebarut iktidarın, bu faşist iktidarın uygulamaları artık yadsımıyoruz. Çünkü biliyoruz bu iktidar herkese düşman. Sana düşman, bana düşman, ezilene düşman, tüm ötekilere düşman. Her gün kendisi çıkıyor televizyonlarda, meclis kürsüsünde her zaman öğrencilere bile, Boğaziçi öğrencilerine bile terörist diyebiliyor. Onlara aşağılamaya çalışıyor. En ufak bir kadın eylemini, kadın cinayetlerini protesto edenlere olmadık hakaret yapıyor. Elbet ki Turgut Öker'i hedef alacak. Niye hedef alacak? Bugün en dinamik, en mücadeleci, mücadeleden direnen bir Kürt halkı var. Ama ikinci dinamik güç de Alevilerdir. Alevileri de bu mücadelenin dışına atmak, onları marjinalleştirmek için Turgut Öker şahsında aslında Alevilik yargılanıyor. O süreçte birlikteydik biz. Yani Berlin'deki mitingde ben de vardım. Biz demokratik hakkımızı kullandık. Biz Gezi'deki öldürülen canlarımıza sahip çıktık. Ve her zaman inancımız gereği de Yezid'e Yezid dedik, diktatöre diktatör dedik, katile katil, hırsıza hırsız dedik. Biz var olduğumuz sürece biz bunlara devam edeceğiz. Çünkü hırsızlıkları, arsızlıkları, her şey ortadadır, belgelidir. Kendiler eğer bunlardan gocunuyorsa bunları yapmasınlar. Bugün gelinen noktamada ekonomik olarak duvara çarptılar, iflas ettiler. Siyasi olarak Yine öyle. Dış politika olarak öyle. Gidiciler. Ne kadar zayıflar, faşizm öyledir. Faşizm ne kadar zayıflarsa o kadar saldırganlaşır. Bugün yaptıkları da budur. Ama şunu biliyoruz. Tüm halklar, inançlar, sömürülenler, ötekiler bir araya gelirse, birlikte mücadele edilirse bunların ömrü o kadar kısa olacak. Ve mutlaka ve mutlaka biz kazanacağız. Şunu da söylüyoruz. Bizim şiarımız şu olmalı. Hiçbir zaman için burayı karartmamalıyız. Bizim şiarımız direnmektir. Direnmek yaşamaktır, yaşatmaktır. Onun için hepinize bugün bu dayanışmayı gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.